Konserleri hınca hınç dolan o küçük çocuk artık büyümüş ve popüler olduğu eski günlerin özlemini çekmektedir. Şöhret gidince çevremdeki insanlar da azaldı diyerek sitem eder. 12 yaşında albüm çıkarmam ve şöhret olmam hataydı. Şimdiki aklım olsa küçük yaşta müzik piyasasına atılmazdım sözlerini yutkunarak söyleyen, o eski günlerden geriye anıları kalan, şöhretin ve zirvenin tadı kursağında kalan bir çocuğun hikayesi bu anlatılanlar. Küçük İbo 90'lı yılların çocuk yıldızlarındandır. 12 yaşındayken İbrahim Tatlıses'in konserinde sahneye çıkmasının ardından tüm hayatı bir anda değişir. Yapımcılar peşinden koşmaya başlar. Albümleri yüz binler satar. Bir de kendi adını taşıyan bir dizi çeker. Küçük yaşına rağmen şöhreti ülke sınırlarını aşar. Ama yaşı büyüdükçe sesi güzelliğini kaybetmeye, bağrı yanık sesi solmaya başlar. Sesi solmaya başlayınca görüntüsü yavaş yavaş soluklaşmaya başlar. Farklı yetenekli bir çocuktum der kendisi için. Hakkında öldü diye haberler çıkmaya başlayınca beni yok etmeye çalışıyorlar der. İbrahim Küçük, namı diğer Küçük İbo hem şöhret yolculuğunda neler yaşadı, şimdi de neler yapıyor, gelin birlikte bakalım. Gerçek adıyla Halil İbrahim Küçük 21 Mart 1984'te Şanlıurfa'da dünyaya gelir. 3 kız, 2 erkek olmak üzere 5 kardeştirler. Öğretmen babası ona ya okuyacaksın ya da otosanayide çalışacaksın der. O ise küçük yaşlarda şarkıcı olmayı kafasına koymuştur. İbrahim Tatlıses'in 1994'teki Şanlıurfa konserinde mikrofonu eline alır ve söylediği şarkılarla kimsenin tahmin edemeyeceği bir şöhreti kısa zamanda kazanır. Küçük İbo hayatının değiştiği o an için o zaman 10 yaşındaydım. Konserde görevli birinden ricada bulundum. Sahneye çıkıp şarkı söylemek istiyorum dedim. O da sağ olsun beni kırmadı. İbrahim Tatlıses'e iletti. Zaten o dönemler İbrahim Tatlıses'in sahnesine çıkmak başlı başına bir olay. Şarkı söyledikten sonra önce Urfa'da tanındım. Sıra gecelerine davet edilmeye başladım der. Artık Urfa'ya gelen her şarkıcı konserinde onu sahneye çağırır, Urfa'ya yöresel bir kaset yaparlar. İbrahim Tatlıses, Ahmet Kaya ve Mahsun Kırmızıgül şarkılarından bir kaset çıkarır. Babası hiçbir zaman sanatçı olmasını istemez. Günlerce ağlayıp sızlayınca babasının yüreği dayanamaz ve İstanbul'a gelirler. Unkapanı Plakçılar Çarşısı'nın yolunu tutarlar. Urfa'da doldurdukları kaseti yapımcılara demo olarak verir. Henüz 12 yaşında ilk albümünü müzik piyasasına sürer. Küçük İbo bu kasetin ardından şöhretim hızla arttı der. Televizyon kanalları onu ekranlarına çıkarabilmek için adeta yarışır. İbrahim Tatlıses de destek olur ve 6 ay boyunca İbo Show'da şarkılarını seslendirir.
Şu Fırat'ın suyu akar serindir, Ay ay.
İbrahim Tatlıses'in veliahtı olarak gösterilir. Herkes onu Küçük İbo olarak tanır. Birdenbire şöhret olup ülkenin gündemine oturunca babası ve annesi çok korkar bu durumdan. Kandırılmasından korkarlar. Küçük İbo, çocuk olmama rağmen bazı şeyleri idrak edebiliyordum. Çok şükür yanlış olan bir yola girmedik der. Babası Urfa'da öğretmenlik yaptığı için Küçük İbo İstanbul'da tektir. Dönemin Milli Eğitim Bakanı'nın yanına çıkar. Ben İstanbul'dayım, yalnızım, ailemi buraya getirmek istiyorum dedim. Sağ olsun bizi kırmadı der. Küçük İbo'nun kasetleri yok satarken hemen kendi adıyla bir dizi yapılır. Küçük İbo isimli dizi 1 Şubat 1997 Cumartesi akşamı 20.15'te Show TV'de yayına başlar. 29 Mayıs 2000 tarihine kadar toplamda 4 sezonda 83 bölüm yayınlanır. Yayınlandığı yıllar boyunca her bölümü reyting rekoru kırar.
Yani istersen birlikte gidelim.
Gelir misin?
Tabii.
İster misin beni beğensinler ve hemen kaset yapsınlar? İşte o zaman bak neler olacak Mine.
Gerçekten mi? Belki gerçek annemi ve babamı da buluruz.
Tabii buluruz.
Yaşasın!
İbrahim Tatlıses'e bir dönem sitem eder. Destekliyor gibi gözükse de benim önümü kestiler. Benim geleceğimden çok korktular. İbo Show'da konuk olarak 6 ay boyunca şarkı söyledim. Hiç para almadım der. Ardından yıllar geçse de bu açıklaması için 6 ay para almadan programa çıktım. Ama sözlerim çarpıtıldı. İbrahim ağabey beni çok destekledi ama benden önce kardeşi Hüseyin Tatlı var. Destek olursa daha çok kardeşine olur dedim der. Ama onun konuşmalarından sonra uzun süre görüşmezler. En son 2019 yılında İbrahim Tatlıses'in annesinin vefatından sonra taziyesine ziyarete gider. Küçük İbo bir evimiz ve arabamız var çok şükür. Bir künefe salonu işletiyorum der. Kız kardeşleri evlenip Urfa'ya gelin giderken abisi ise emlak işiyle uğraşmaktadır. Hayatında kimsenin olmadığını, eğer biri olursa hızlı bir şekilde yürüteceğim. Yıldırım nikahı kıyacağım. Bekleme lüksümüz yok der. 90'lı yıllarla bu dönem arasında çok fark olduğunu söyler. Şu dönemde kalıcılık zor. Bizim dönemimizde sahneye çıkanlar uzun süre tutundu. Şarkı söyleyip albüm yaparken dizi ve reklam filmleri çektim der. O yüzden unutulma şansının olmadığını düşünür. Eski televizyon dünyasının şu anki sosyal medyadan daha etkili olduğunu düşünür. Aradan yıllar geçmiş, Küçük İbo artık büyümüş, çocukluğu geride bırakmıştır. Ama bununla birlikte o şaşalı, şöhret dolu güzel günler geride kalmıştır. Büyüdükçe sesi değişmiş, sesi değiştikçe daha az dinlenir olmuştur. Öyle olunca peşinden koşan yapımcılar semtine uğramaz olur. O yine de kaset denemeleri yapmaya devam eder. Arada TV programlarına çıkar ama o eski günlerin parlaklığına ulaşamaz bir daha. Küçük İbo tahttan düştük ama neye göre? Popülerliğimiz düştü ama albümlerim çıkıyor, konserlerim devam ediyor. Sevenlerim diyor ki seni ekranlarda görmek istiyoruz. Program olmayınca çıkacak yer yok. Haber programlarına çıkmıyorsun. Sadece klip çekiyoruz. Sosyal medyada ayakta duruyoruz der. Bu sektörde vefasızlığın olduğunu düşünür. Önceleri bunu çok dert eder, kabullenmez, vefasızlıkla ilgili demeçler verir, serzenişte bulunur. Fakat zamanla fikri değişmeye başlar ve bu durumu kabullenmeye başlar. Hülya Avşar şova katılıp Avşar'ın kucağına oturması ise günlerce konuşulur.
Yaşananlar bambaşka bir boyuta taşınır. Hülya Avşar'ın kucağına oturması kanalın kapanmasına sebep olur. Şanslıyım. Çocukluğun vermiş olduğu bir rahatlık vardı o dönemler tabii. O da sonuçta benim bir büyüğüm ama olayın bu kadar büyüyeceğini düşünemedim. Kanal bir gün kapandı. O zamanlar biliyorsunuz şimdi neler yapılıyor. Kanallar kapanmıyor. Hülya Hanım yanağımdan öperken ben de muziplik yaptım, dudak dudağa denk geldi der.
Otur kucağıma. Otur kucağıma. Bir yağını yanak ver bakayım. Aa, dudak verdi. Allah seni.
Göz kırpıyor bir de böyle.
Aa, aa, dudağın ruj oldu.
Hakkında öldü diye haberler çıkmasına tepki gösterir. Bu haberlerin yakınlarını tedirgin ettiğini söyler. Araştırmadan hangi akla hizmet böyle haberler yapıyorlar bilmiyorum. Beni yok etmeye çalışıyorlar. Geçtiğimiz hafta yine böyle bir haber çıkmış internette. Saatler içerisinde belki de 100 kişi aradı. Aramayan insanlar aradı, şaşırdım. Sonradan öğrendim, öldü diye haber yapmışlar. Arasınlar, öldün mü diye sorsunlar. Neyse, Allah'a şükürler olsun, ömrümüz uzadı der. Artık eskisi gibi göz önünde bulunmasa da müzik çalışmalarına devam etmektedir. Yurt içi ve yurt dışında da sahne alan Küçük İbo, yaşamını İstanbul Avcılar'da sürdürmektedir. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Diğer videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.